Merhaba, ben Burçak Melike. Epeydir bir araya gelememiştik. Umarım bu süreçte her şeyle uyumlu bir şekilde hareket etmişsinizdir diyemem. Çünkü felsefe uyumu istemez. Umarım bir şeylere karşı gelirken kendinizi tarumar etmemişsinizdir diyebilirim. Bugünkü videomuz Narkissos tablosundan yola çıkarak günümüzde gelmiş olan kendini sevmek, kendiyle barışık olmak, narsisizm paternlerini gösterebiliyor olmak. Tabii ki de bunu bir psikolog olarak değil, bir felsefe mezunu olarak değerlendireceğim. Baktığımız zaman Narkissos'un tablosunun içerisinde, Narkissos'un tablosunda gördüğümüz şey, Narkissos'un baktığı şey ve yüzeyde gördüğü bulanık tablonun verdiği yanılsamalı bir aşk. Bu Narkissos'un kendine duyduğu bir ekonun, bir yanılsamanın ürünü. Narkissos aynı zamanda eğer boş bir mağaranın içerisine seni seviyorum diye bağırdığında o yankı dönüp dolaşıp daha boğuklaşan bir şeyle seni seviyorum olarak ona dönecekti. Tıpkı o tabloda kendini sevmek, kendine aşık olmak, Narkissos'un bu görüntüsü de bu şekilde. Narsisizme yön veren yön de bu şekilde. Ve günümüze baktığımız zaman artık o kadar muğlak bir zamandayız ki, çünkü herkes her şeye çok kolay ulaşabildiği için, bir bilgi de bir tık uzağında olduğu için, tefekküre ayıracak bir zamanda olmadığı için, buna da ihtiyaç duymadığı için dolayısıyla herkesin bir kasa, ekleme, psikolojiye, felsefeye dair bilgisi olduğunu düşünüyor, varsayıyor ya da gerçekten var. Buna bilemem ama üstüne tefekkür edilmemiş bir bilginin bir bilgi olmadığı yıllar yılı bana öğretildi. Kaçımız gerçekten öğrendiği bir bilginin tefekküründe olduk? Ben kendimi seviyorum dediğinde o sevginin nereden geçtiğini, sevginin tanımlanabilir bir şey olup olmadığını nasıl bu kadar emin olabildik? Buna bir bakalım. Öncelikle bu Narkissos tablosunun içerisine döndüğümüz zaman tekrar aslında bir metaforun ürünü olarak birkaç farklı şekilde bunu göze, göze alabiliriz, bakış yapabiliriz. Ve Narkissos baktığında o bulanık yansımasında aslında toplumdan edindiği şeylerin bilgisi var içerisinde. Yine toplumdan gördüğü Bir göz, toplumdan gördüğü bir yüz şekli, onun güzellik algısını, ailenin, toplumun o güzel dediği şeylerle beraber zihninde ürettiği şeyi o yansımanın üstüne bir atıfta bulunarak kendine duyduğu aşk. Yani yine toplumun bir ürünü olarak, yine bir muğlak olarak kendine bir aşk duyuyor ve bu bir yansıma. Çünkü insan kendini görmemeye programlanmış bir canlı. İnsan kendini dışarıdan bakan bir şekilde tanımlamaya programlanan bir canlı. Yani eğer öyle bir şey olsaydı, bu dediğim şey de yüze göre ve bedenime baktığımda görebildiğim ellerim, ayaklarım, uzuvlarım var. Ama ben başkasının yüzüne baktığımda onun gözlerindeki o tesirden, etkilerinden, dudak hareketlerinden, mimiklerinden, jestlerinden etkilenerek, rol alarak, pay biçerek, onu maskeleyerek, ondan etkilenerek, ondan oyunculuk çalarak aslında kendimi geliştiren bir şeyim. Ve dolayısıyla gördüğüm o yüze atfettiğim güzellik zaten dışarıdan öğrendiğim şeylerin bir birikimi olarak bana gelmiş bir şey. Ama biz burada kendini sevmek yanılgısına düştüğümüzde Narkissos sadece baktığı, gördüğü o bulanık tablonun içerisindeki kendi vücudunun bir parçası olan şeye tutunması. Bu ne kadar da günümüzde olan bir şey değil mi? Yani steroid kullananların yaşının azalması ve steroid bastıkça, hormonal dengelerini bozdukça, büyüdükçe, geliştikçe o büyümenin, o gelişmenin nasıl da onlara yetersiz gelmesi ya da bir psikolojik buhran yaşadıktan sonra psikolojik yönünü yok sayıp kendini fiziksel yönle, daha farklı tarz giyinmeyle, daha farklı tarzda bir şeyler yapmayla, rol model edinmeyle, daha ruhsal yönünü baskılamayla ya da spiritüel camiada tam tersi olacak şekilde fiziksel yönünün bir kabuk olduğunu, o kabuğun açılması, geçilmesi gereken şey olduğunu bize gösteren bir şey. Oysa ki fizik bedenimiz bize ölümlülüğü, sonluğu, bir şeyin bizden gidebildiğini anlatan en temel nokta. Çünkü bu ölümlü bedende ben görüyorum. Ellerime baktığımda kırışıklıkların oluştuğunu, eklemlerimin içerisinde o yağlamaların, o şeylerin oluştuğunu ben görüyorum. Yaş aldıkça içimdeki değişen, dönüşen düşüncelerin, fikrinin yanılsamasını, gerçeğini, bununla yüzleşmesine ben tanık oluyorum. E o zaman bu fizik beden içerisinde olup biten bir şeyi bu kadar yok saymak boşa. Ama sadece fizikten ibaret olduğumuzu da yok saymak ve diğer tarafı, ruhsal yönü hor görmek de bir o kadar saçma. İnsan ne zaman ki dengesini kaybediyor, işte o zaman dengesizliğin de görece ona Narkissos'unu hatırlatan o bulanık, o muğlak güzelliğini, o muğlak aşkını, o muğlak şehvetini ona hatırlatan şeye doğru yöneliyor. Ama bu ruhsal dünyada spiritüel bir yol olabilir. Ama bu fiziksel dünyada Kendini büyütmek, kendini inanılmaz ince göstermek ya da bunun body dysmorphia'sını yaşamak ya da bir başkasını alçaltarak kendini yüceltmeye çalışmak da bunlardan biri. Yani bir başkasının bedenini aşağılayarak, bir başkasını hor görerek kendini yüceltmeye çalışmak da bunlardan biri. Oysa ki bunların hepsi ne kadar da Narkissos'un o muğlak yanını bize gösteren şeyler. O yanılsamalı yanının aslında sevginin buradan geçmediğini yanının bir şeyleri. Yani bir güzellik algın varsa o sana aittir ve sen o güzellik algısına uyarsın ya da uymazsın. O senin sorumluluğundandır. Ama bulunduğun dünyayı bir sanat galerisi olarak düşün. Herkesin, her şeyin tablosunun senden çıkmasını mı istiyorsun? Sen Hitler misin? <laughs> Yani burada bunu sormak istiyorum. Çünkü herkesin tek tip, ana ırk, ari ırk, herkesin tek bir şeyden, noktadan çıktığı, herkesin senin gibi düşündüğü, herkesin senin gibi, senin arzuladığın gibi gözüktüğü, herkesin bir arzu nesnesine dönüştüğü bir dünya mı? Ya da herkesin fizik bedenini yok saydığı, herkesin ruhlar aleminde dolaştığı bir dünyada mı olmayı arzuluyorsun? Bu dünyanın içerisinde hala arayışına devam edebilecek misin? Böyle bir dünya olsaydı, aa çok güzel, ben burada yetineceğim deyip orada kalıp oradaki haline memnun olmayı bilecek miydin? Zaten bir şeylerden memnuniyetsizliğin seni iki yoldan birine sürüklediyse sen o zaman içeride bir yerlerde benimseyemediğin şeyler var. Bu tablolardan baktığımız zaman da geldiğimiz zaman günümüzde o narsistik patinajlarda tabii ki de Şule Öncül'ün Hepimiz Narsistiz kitabını okuduğumuzda kendimizden o kadar paylar görüyoruz ya da aynaya baktığımızda kendimize olan düşüncelerin ne kadar eleştirel olduğunu, ne kadar kendimizi kabul etmenin zor olduğunu görüyoruz. Çünkü biz yıllar yılı toplumun saptırılmış güzellik algılarıyla büyütüldük. Yani toplumun o güzellik algıları o kadar sürekli değişti ki bir dönem geldi, Türkiye toplumundan bahsetmemiz gerekirse Türk toplumundan, Türkan Şoray'ın güzelliği güzellikti. Bir geldi Azra Akın'ın güzelliği güzellikti. Bir geldi bir tık daha balık etli biri güzeldi. Bir geldi X X small bedenler güzeldi. Bir geldi yapaylık güzel oldu. Bir geldi başka bir şey güzel oldu. Sürekli başka bir şeylerin dayatılmasıyla aslında sürekli aslında kendimizle barışık olmamamızın bize dayatıldığı bir şey var. Ve biz bu tuzağa nasıl sürekli düşüyoruz? Nasıl kendimizi hala olduğumuz halde kabul etmiyoruz? yirmi birinci yüzyıl gelmiş. Hala kendimizin Bedeninde görmeye tahammül edemediğimiz, ruhunda görmeye tahammül edemediğimiz bir şeyi dışarıdaki yerlerden de silmeye çalışıyoruz. Sanki o algımızdan giderse benim kendim hakkında düşündüğüm o şeye karşı tahammülüm de değişir gibi düşünüyoruz. Hayır, bir şeyleri yok sayarsan sen oralardan özgürleşemezsin. Sadece onu hayatından çıkarmış olursun. Tetiklenmediğin için iyileştiğini düşünmen birazcık abuk bir fikir değil mi sence de? Onun dışında da başka ne söyleyebiliriz? Toparlamamız gerekirse de işte Narkissos'un o muğlak anlayışından sonra ruh, zihin, bedenin bir bütün olmadığını, bir bütünlerin içerisinde olmadığını, eğer hala dışarıdaki tanımlarla şekillenen bir güzelliğin tanımının içerisinde bulunduğumuzun farkına varmadıysak, içimizdeki eleştiri dili yine dışarıdan edindiğimiz şeylerin içerideki özümsenmesiyle yapıldığının farkına varmadıysak, hala üzgünüm ama bir arpa boyu yol almamışızdır. Biraz eleştirel bir video ile giriş yapmak istedim. Çünkü kadının kıyafetlerine karışılıyor, çocukları beş yaşında kapatılmaya çalışılıyor, erkekler on üç yaşında steroid kullanmaya başlıyor. Böyle bir dünyayı ben istemiyorum. Herkes overrated kilolu olsun. Ama hiç kimse birbiriyle sataşmasın. Herkes birazcık daha anoreksi sınırında olsun. Hiç kimse birbiriyle sataşmasın. Ben buna yerim. Bu kadar çeşitliliğin içerisinde hala kendimizi tek tip arzuların içerisinde saptadıysak, bu dediğimde yanlış anlaşılmasın. Kesinlikle bir şeyin iki ucu da sağlıksızdır. Ama bu iki ucun sağlıksızlığı arasında bir fiziksel bilgi vereyim buna. Antrenman bilimiyle ilgilenen biri olarak. Bazal metabolizma denen bir şey vardır ve bu bazal metabolizma denen şey bu yaşına kadar geldiğin zaman dilimi içerisinde boy uzunluğunun oturduğu zaman içerisinde gelişime başladığında bu bazal metabolizman aralıklı bulunduğun en fazla kiloyu ellidir, altmıştır, seksendir, yüzdür, artık otuzdur neyse o ona göre baz alarak kemiklerindeki yükü, eklemlerindeki yükü en iyi taşıyacak şekilde ya da içerideki hormon dengesini en iyi tutacak şekilde programlanmıştır. Ve o dolayısıyla sayılar şöyle hiçbir şeydir. Eğer senin bazalın altmışsa, yetmişse, otuzsa, kırksa, elli ise atıyorum altmış. altmışa göre bunun kas oranını değiştirebilirsin, yağ oranını değiştirebilirsin. Bu gördüğün şeyin illa kırk olması, elli olması ya da seksen olmasına gerek yok. Ve eğer böyle bir şey olsaydı zaten hepimiz aynı bedende, aynı tipte doğardık. Hepimizin aynı burun yapısı, göz yapısı, yüz yapısı, çene yapısı olması gerekseydi zaten öyle olurdu. Evrimsel olarak böyle bir şey olurdu. Tek o canlının hayatta kalabileceği bir fenotipe dönüşürdük. Ama böyle değilse demek ki bu çeşitliliklere ihtiyacımız var.
Bunu biraz göz önünde bulundurduğumuz zaman hayatımızdaki nelerin eksik, nelerin yerli yerinde olduğunu görmüş olacağız. O zaman siz bu Narkissos'un tablosunda ve bedenimiz ve zihnimizle olan bu savaşmama ve bağışma döngüsüne ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz.